Merhaba gençler, bugün T N T Tag oynayacağız. Hemen başlayalım. Ee, sevdiğim bir harita, güzel. Çok seviyorum ben T N T Tag'ı. İstediğinizde mini games'ler varsa da bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Kaç dakika? on üç saniye diyor. on üç saniye sonra oyunumuz başlayacak efendim. Ee, on üç saniye. altı, beş, dört, üç. Evet, ben T N T Tag'ı çok seviyorum gençler. Onu söyleyebilirim. Sevdiğim video... Allah be, abo hocam. Yanımızda T N T var abo. Ş-, hemen saklandım. Hemen saklandım. Bakayım şöyle. Tamam, beni görmüyorlar. Lan çok iyi yere girdim ben. Nerede, nasıl buldum burayı ya? Vallahi çok iyi yere girdik hocam. Bak, şu adama bak, taş taş lan adam. Abo, T N T var. Bakın gençler, oyunun birinci bölümünü izlemeyenler için söyleyeceğim. Ee, şu T N T'ler oluyor. Bana vuruyor ya, ben de T N T oluyorum. Şu sağda gördüğünüz süre dolunca Allah, oyun bitiyor. Beni gördü bu arada lan, F beşte kaldı. Abi bu beni görmüştür muhtemelen. Allah belanı, Allah belanı. Aa, puş, aa. Evet evet evet, kaçtık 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 kaçtık. Lan sen önüme nereden düştün? T N T var. Ha ha. Evet arkadaşlar, patladılar. Abo vallahi çok heyecanlı oyun, yemin ediyorum ya. Çok çok aksiyonlu oyun ya. Umarım T N T olmam. Rastgele veriyor bu arada bu T N T'lere de. Evet, olmadık. Çok şükür. Aha, üstümüzdeki arkadaş T N T. Aa, evet bu arada mal mal tepki versem de kusura bakmayın. Yani şöyle, ben oyunda falan aksiyonu... Oğlum ne diyorum ben, ne kadar saçma konuşuyorum ya. Aa, koş. Abi <coughs> kusura bakmayın, öksürdüm. Abo abo abo. Bu oyunda, bu oyunda kaybetmeyeceğim inşallah. Allah'ım ya Rabbim. Lan sen nereden dokundun ya? Bak bak bak, bir de dalga geçiyor. Şuna kodumu bir tane. Arkadaş on beş saniye. Aa, aa sana vereyim, sen salağa benziyorsun. Oyu koşamadım. Lan sen de T N T'ymişsin. Adama T N T verecektim. Adam da T N T'ymiş. Şöyle verelim sana da. Abi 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 abi, abi. Ulan ya. <laughs> Abi son anda vurdu çakal ya. Neyse. Ulan sonraki bölüme geçecek arkadaş. Tüh ya, şu şansa bak abi. Ulan ne adam. <laughs> Bir dakika var gençler. O zaman şimdi ben videoyu durduruyorum. Size birkaç hemen gelmiş gibi olacak. Aa, nasıl yirmiye düştü la? O bir dakikanın üzerindeydi, birden yirmiye düştü. He, adam sayısı dolunca. Bak şu anda serverda otuz kişi var. Neden bizi on saniyede olsa bekletiyorsun ki? Allah Allah, çok garip. Neyse. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Çok seviyorum ben T N T tag'ı. Koş.
Lan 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 T N T olduk. Şöyle verdim mi birine, verdim aynen. Oo bak bak bak, gizli bir yol bulduk elemanla. Mahmut amca mı lan ismi? Yok lan, farklı bir şeymiş. Mahmut amca okudum, ne alakaysa. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Ee, tamam. Burası çok saçma bir yer bu arada. Yani güzel bir yer değil. Bir dakika. Abi şuraya nasıl giriliyor lan? Çok güzel yerdi. Bu arada gençler, ha şurada alev alev mesela, Allah koş koş koş. Alev mesela gençler durağan bir efekt ya. Onu nasıl onu nasıl yapacağız? Biliyorsunuz mu onu gençler? Onu vallahi yorumlara yazsanız çok sevinirim. Abi iki T N T var burada. Şöyle hemen sana da verelim. on saniye, dokuz saniye. Aha, aha. Şu, şu elemanlara vereceğim abi. beş, dört, abi lütfen patlamayın. Abi ya. <laughs> Ulan nereden önüme çıktın sen ya? Aha bakın gençler bakın. Alev mesela duruyor ya. Oğlum çok saçma lan. Bunu nasıl a- açabiliyoruz gençler? Ben bir ayarlarla oynayayım dediydim. Böyle oldu sonra hoş. Onu düzeltemedim sonra geri. Onu yaz yapabilen arkadaşlar yazarsa çok sevinirim. Bir dakika şöyle, tamam, kovalayan yok. Sakin, kafamız çok rahat. Şimdi şöyle girelim, her şeyden haberimiz olur. Lan düşüyordum. Bakayım. Tamam. Sıkıntı yok gençler. T N T'ler kovalasın birbirini. Bunlar niye kovalıyorsa birbirini. Şöyle aynen. Burada duralım abi. Her şeyden haberimiz olsun. Adamdan kalp çıkıyor. Şurada mevzu dönüyor. Tamam. Bizde sıkıntı yok. Aha aha T N T orada. Bize en yakın mevzu orada. Şöyle izleyelim bakalım oyunu. Gayet rahatız. Oh çok güzel. Abo. Ha, şunu şunu sürekli T N T zannediyorum var ya. Umarım T N T olmam. Rastgele verdiği için bu da olabilir. Ben de olabilirim. Aşağıdaki arkadaş da olabilir. Selam veriyor. Biz de selam verelim. Aha T N T. Tamam da çok güzel bir yer bulduk. Gayet güzel. Şöyle şurada da bir mevzu dönüyor ufaktan. Şöyle bakalım. Aynen. Hadi bakalım ya. Bu, bu elde bu elde harbiden e, bir üst derece yapmak istiyorum abi. Bir, hani güzel bir şey olursa çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Şu aha eyvah eyvah eyvah. Gel bayım gel bayım. Tosun ne yapıyorsun sen? Ben de atlarım buradan. <laughs> Aa o da atladı. Umarım. Aha. Abi o ne yaptın hocam sen? Bir dakika. beş, dört, üç, iki. La! <laughs> Ağlayacağım ya.
Evet gençler, habire ölüyoruz. Hadi bayım bu elde vallahi hadi güzel bir şey olsun abi. Şuraya Allah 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 subhanallah. Ah tamam. Verdik birine T N T rastgele. Şuradan atlayacağım hemen cumburlop, tamam. Ee, şimdi gençler şuradan şöyle bir gizli bir yol bulsak süper olur da. Şöyle a, a, lan lan o sen o abi kırmızı olunca karakteri T N T zannettim. Aha şurada mevzu var hafiften. Tamamdır. Ben de şöyle kaçayım. Bak bak bak. Çakal şuraya bas. Aha Allah. Oğlum her yerde T N T var lan. Vallahi her yerde T N T var. Kimseye güven olmuyor. Aa! Beni kovaladı ya. Önüne ben çıktım. Saçma bir şekilde. Hadi bakayım, verdik. Verdik. Verdik, kurtulduk. Aha senden bir T N T'si. Oo, önümde patladı lan. Önümde patladı. Ödüm koptu kardeşim. Ödüm koptu kardeşim. Bakalım. Rastgele T N T ver. Bana verme lütfen. Bana verme. Bana vermedin. Adamsın sen. Server. Evet. Evet, çok güzel. Ama bizim yerimiz çok kabak gibi belliyiz yani şu anda. Çok iyi bir yer değil açıkçası. Nereye geçsek? Abi, abi görmedi geri zekalı ya. Yanındaydım. T N T görmedi abi. Ben ula yerim iyi miydi acaba? Şimdi düşünüyorum da. Hani aha buraya saklansam şuradaki adam beni direkt görecek. Buraya saklansam <laughs> ya abi bu görecek. Şöyle özellikle sana verecektim. Sen de T N T olmuşsun hacı abi. Aa verdim ya, Allah verdim, verdim, Allah verdim, vallahi verdim. Kaç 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 kaç. Kaç. Abi arkamda patladı adam, vallahi patladı. Çok iyi. Çok iyi savuşturduk gençler. Abi abi daha birbirinize ne vuruyorsunuz ya? Aha T N T olduk la, vallahi rastgele T N T'yi bana verdi. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Ulan gene T N T olduk. Şimdi şunu hemen birine verelim. Aha şurada birini gördüm. Şurada birini gördüm. Kabak gibi bekliyor. Hadi gençler, sizin kavganız sonuçlansın. Aha verdim. <laughs> Tak verdim. Verdim verdim verdim. Kaçamıyorum, verdim kaçamıyorum. Lan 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 lan. Kameraya ne oldu abi? Arkamda mevzu dönüyor ufak çaplı. Hemen kaçalım şöyle. üç, iki, bir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, umarım da videomuzu sevmişsinizdir. Like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Canınızı yerim. Haydi kapatıyorum videoyu.